Değerli dostlar, herkese merhaba. Önceki videomuzda çocukların genel özellikleriyle ilgili bir takım hususlara değindik. Biraz uzun olduğu için devam videosu olarak kalan kısımları da bu bölümde işlemeye çalışacağız. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Arkadaşlar, bu bizim elimiz. Yine ana hatlarıyla çizgileri kısaca bir çizelim. Onun üzerine tekrar devam edelim. Bu hayat çizgimiz. Bu bizim akıl çizgimiz. Bu kalp çizgimiz. Bu da kader çizgimiz. Yine belirtelim ki herkesin elinde bu şekilde olmak zorunda değil. Özellikle kader çizgisi birden fazla olabilir ve çok farklı yerlerden gelebilir. Normalde herkesin elinde çizgiler birbirine benzemekle beraber dikkatli baktığımız zaman hepsi tamamen farklıdır. Farklı yerden başlar, farklı yerlere gider. Yine etki çizgilerinin bu çizgiler üzerinde oluşturmuş olduğu etkiler de tamamen farklıdır. Çocuklarımızla ilgili şu kısa bilgiyi de vermek istiyorum. Serçe parmağı bizim için çok önemlidir. Hem sağlıkla ilgili hem farklı alanlarla ilgili bilgileri buradan aldığımız gibi serçe parmağı cesareti temsil eder. Ve serçe parmağın boyunun yüzük parmağının en az buradaki boğumuna kadar olmasını isteriz. En ideali budur. Bu daha da yüksek olabilir. Elbette daha da düşük olabilir. Ama en ideali istediğimiz en az bu boya ulaşması gerekir. Çocuğunuzun serçe parmağı en az bu boya ulaşıyorsa veya geçiyorsa çocuğunuzun yabancı dil yeteneği olduğunu gösterir. Cesaretinin, girişimciliğinin yerinde olduğunu gösterir. Tabii ki tek bir done yeterli değildir. Ancak o özellik az veya çok muhakkak o çocukta var demektir. Bunun ne kadar etkin olduğunu, uygulayabildiğini diğer alametlerle birleştirip görüyoruz. Çocuğunuzun yüzük parmağı işaret parmağından uzun ise birbirine orantıladığımız zaman bu kişiler risk alabilir demek. İşaret parmağı yüzük parmağından kısa olduğu için iletişim yönü zayıftır. İletişim kurmakta zorlanırlar demek. Elimizde çizgilerin yanında birçok sembol de var. Yine elimizde tepeler ve bu tepelerde farklı çizgiler bulunmakta. Her bir çizginin de anlamı değişmekte. Bunları analiz ederken bir bütün olarak ele alıyoruz. Yani tek bir çizgiden, tek bir parmak boğumundan, tek bir parmağın şeklinden veya yüzdeki tek bir alametten değil. Bütün bunları toplayarak o şekilde bir bilgi çıkarıyoruz. Önceki videolarımızdan hatırlayacaksınızdır. Elimizdeki en önemli parmak baş parmağımızdır. Adı üstünde bu baş, yani diğer bütün parmakları ve onlardaki özellikleri yöneten demektir. Baş parmağımız ne kadar etkin ve olması gerektiği gibi ise diğer özellikleri de o kadar kontrol edebiliyor demektir. Çizgilerde ise en önemli çizgi akıl çizgisi. Yani Buradan başlayıp bu şekilde devam eden akıl çizgimizdir. Her bir çizginin kendine ait bir anlamı olduğu gibi analiz yaparken bütün çizgilerdeki bilgileri bir kombinasyon haline getirip o şekilde değerlendiriyoruz. Kader çizgisi kişinin iş ve eş seçimiyle ilgili, yani kariyeriyle ilgili genel bilgileri bize verir. Tabii başka anlamları da bulunmakta ve çıktığı yere göre de anlamları değişir. Herkes de burada olduğu gibi buradan çıkmak zorunda değil. Farklı yerlerden, farklı şekillerde yine kader çizgisi çıkabilmekte. Birden fazla da kader çizgisi olabilmekte. Birden fazla kader çizgisi olması kişinin birden farklı alanda faaliyet gösterdiğini veya yardım aldığını veya geliri olduğunu gösterir. Eğer çocuğumuzun elinde kalp çizgisi işaret parmağının altından başlıyorsa, ki kalp çizgisinin başlangıç noktası işaret parmağının altıdır ve serçe parmağının altına kadar devam eder. Kalp çizgimiz işaret parmağının altından bu şekilde başlıyorsa bu kişi hayatında her şeyi yönetmek ister demektir. Bu içgüdüsel bir karakterdir, bir özelliktir. Bunu söküp atamazsınız. Her ne yapıyorsa yapsın bu çocuk hayatta her alanda onu yönetmek ister. Bu tarz çocukların küçüklükleri çok hareketli geçer, ele avuca sığmaz. Biraz anne babalar onları idare etmekte zorlanırlar. Önceki videoda da değindiğimiz gibi bu çocukların kendi kararlarını almalarını desteklemeleri gerekiyor. O zaman daha kolay bir iletişim kurabilirler. Bir diğeri de eğer kalp çizgimiz işaretle orta parmağı arasından bu şekilde çıkıp devam ediyorsa bunlar da hem yönetmek hem de para kazanmak ister. Birinci ve ikinci şekildeki gibi olan kişiler aslında emir altında çalışmayı sevmezler. İş kuracakları zaman da bu içgüdülerine göre kurmak isterler. Eğer ki hayatın gidişatında kendi işlerini kuramazlar, kendi hayatlarını yönetemezlerse, maaşlı bir işte çalışmak zorunda kalırlarsa hayatları boyunca bu kendilerini rahatsız edecektir ve o kişiden tam kapasiteli bir çalışma bekleyemeyiz. İşte meslek seçiminde fizyonomi bu hususta bize çok yardımcı olmakta. Bu tarz kişilerin kendi işlerini kurabilmesi için o şekilde eğitim görmeleri ve o şekilde destek görmeleri gerekir. Kalp çizgisi tamamen bu şekilde orta parmağın altından başlıyorsa bu biraz daha sıkıntılıdır. Çünkü biraz paraya meyil ağırlıktadır ve seçimlerini de ona göre yapar.
Bu bizim akıl çizgimiz dedik. Akıl çizgisi hayata bakış açımızı gösteriyordu. Ve akıl çizgisindeki herhangi bir değişim düşünce yapımızdaki değişimleri de gösterir. Bunun yaşını ve hangi olaydan dolayı olduğunu etki çizgilerinden tespit ediyoruz. Burada bütün çizgilerde görmek istemediğimiz en önemli husus kırıklı olmasıdır. Kırıklı olmak nedir? Mesela akıl çizgisi buraya kadar uzanmış, buradan bu şekilde kırılarak devam etmiş. Bütün çizgilerde de olabilir. Bu şekilde kırıklık olmasını istemiyoruz. Tabii ki her gördüğümüz böyle bağlantının kopması aynı anlama gelmeyebilir. Bazıları taşınma, bazıları seyahat, yer değişikliği. Bu değişimin olumlu mu, olumsuz mu olduğunu, hayatımıza yansımasının nasıl olduğunu analizlerde kolayca görebilmekteyiz. Zaten fizyonominin amacı kişinin yapmış olduğu iyi seçimleri teşvik etmek, onları arttırmaya çalışmak, daha iyi hale getirmeye çalışmak ve dikkat etmesi gereken hususları kişiye anlatmaktır. Burada çizgilerin genel gidişatıyla ilgili nasıl karar aldığını ve hayata yansımasının nasıl olduğunu kolaylıkla görebilmekteyiz. Çünkü elimizdeki bu çizgileri ve yüzümüzdeki değişimleri düşünce yapımız meydana getirmekte. Ve kişinin düşünce yapısı değiştikçe hayat kalitesi de o şekilde artacaktır. Bunların etkisini de yine çizgilerden kolayca görebilmekteyiz. Bir çocuğun anne babayla, kardeşleriyle olan bağlantılarını kudret halkası dediğimiz bu noktadan görüyoruz. Bunun değişik yapıları var ve buradaki her bir değişim kişinin ailesiyle olan durumunu bize kısa özet olarak göstermekte. Tabii ki bunun üzerinden birçok etki çizgileri gelmekte. Bu da ailesiyle yaşamış olduğu olayların hayatına etkisini gösteriyor. Bunları da tek tek ve yaş hesabı yaparak ortaya çıkarmaktayız. Değerli arkadaşlar, bir diğer husus, çocuklarımızın eline özellikle bakalım. Şu serçe parmağı altında bu şekilde çizgiler olmasını istiyoruz. Bunlara şifa çizgileri, diğer anlamıyla empati çizgileri diyoruz. Başka bir anlamıyla da aslında bunlar kişinin ne kadar çok alanda kariyer yapabileceğini, eğitim alabileceğini de göstermekte. Öğretmenlik olsun, doktorluk olsun, yani eğitimle ilgili, insanla ilgili olan asıl mesleklerde bu çizgilerin olmasını istiyoruz. Empati çizgisi dediğimiz karşıdakinin halinden anlamak, kendisini onun yerine koyabilmesi. Her insanda aslında bunu istiyoruz. Özellikle meslek seçimlerinde bu nokta çok önemli. Eğer çocuklarınızın elinde bunlar varsa empati kurabilen, sizi anlayabilen bir çocuğunuz var demektir. Bir diğeri de çocuklarımızın eline baktığımızda Yüzük parmağının altında kısa veya uzun bu şekilde çizgiler olduğunu göreceksiniz. Bu meslek demek, kariyer demek. Birden fazla ise birden fazla alanda kendisini geliştirecek, kariyer yapacak anlamına gelir. Tabii ki hangi mesleği yaptığı, ne zaman yapacağı, hangi mesleği devam ettireceği. Çünkü kişi hayatında değişik meslekler yapabiliyor, kendisini eğitebiliyor ama bunlardan birini veya birkaçını kullanıyor. Ondan bir gelir elde edebiliyor. Bunun hangisini yapacağını yine buradan görebilmekteyiz. Yine çocuğun memur mu olmak istediğini, ticari bir alanda mı çalışmak istediğini, fiziksel mi, zihinsel mi bir meslek alanı seçeceğini elindeki yansımalarından çok kolay bir şekilde tespit etmekteyiz. En çok dikkat etmemiz gereken şu bölgenin çok fazla çizgili olmaması, çok fazla buranın ezikli, çukur olmaması. Yine akıl ve hayat çizgisinde kırıklık ve bu şekilde adalanmanın olmaması. Çünkü bir önceki videoda söylediğimiz gibi bir çocuğun bilinçaltının gelişmesinin asıl süreci anne karnına düştüğü andan itibaren yedi sekiz yaşlarına kadardır. Çizgilerin genel manada elindeki ve yüzündeki oturması ise on on iki yaşları, hatta on beş yaşa kadar devam etmekte. İşte hayatının ilk dönemlerinde zorlu, sıkıntılı bir süreç yaşamışsa bundan sonraki seçimlerinde de onun etkilerini mutlaka görecektir. Burada biz analizlerle çocuğun ne kadar etkilendiğini ve hangi alanlarda karar vermekte zorlandığını, kendisini değersiz mi gördüğünü, özgüven eksikliği olup olmadığını buradaki etkilerden kolayca görebilmekteyiz ve anne babalarla görüşmelerimizde neler yapılabileceğini anlatmaktayız. Evet arkadaşlar, konularımıza yine devam edeceğiz. Çocuklar bizim için çok değerli, çok önemli. Bu güzel ve faydalı ilim sayesinde de çocuklarımızı en iyi şekilde tanıyabilmek için ilmin sadakası olarak çocukları ücretsiz analiz etmekteyiz. Sizler de anne babalar olarak çocuklarınızı daha iyi tanımak, hangi alanlarda daha donanımlı olduğunu görmek isterseniz, yine çocuklarınızla iletişiminizi geliştirmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ana sayfadaki açıklama kısmındaki numaradan ulaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.